İşte bu yüzden eski Mısır bilginizi tazelemeniz gerekiyor. Çünkü tarih sandığınızdan çok daha havalı. Hazır mısınız şaşırtıcı gerçeklere? Hadi başlayalım. Antik Mısırlıların diş macununu icat ettiğini biliyor muydunuz? Yumurta kabuklarından ve yanmış küllerden yapılmış. Evet, o zamanlar naneli ferahlık diye bir şey yoktu. Ya da Kleopatra'nın Mısırlı olmadığını. Aslında Ptolemaios hanedanından bir Yunan'dı. Gize'deki büyük piramit, 3800 yıldan fazla bir süre dünyanın en uzun yapısıydı. Herhangi bir gökdelenin bu unvanı taşıdığından daha uzun. Mısırlılar bizim gibi 365 günlük bir takvime sahipti. Ama yıl sonunda parti yapmak için 5 günlük bir festival eklediler. A. Kediler mi? Onlar kutsal ünlülerdi adeta. İnsanlar hatta kaşlarını bile tıraş ederlerdi evcil kedileri öldüğünde yas tutmak için. Antik Mısır sadece mumyalar ve firavunlardan ibaret değildi. Yeniliklerle, dramayla ve bir sürü sürprizle dolu bir medeniyetti. Yani bir dahaki sefere bir piramit gördüğünüzde unutmayın, hikayenin çok daha fazlası var. Daha fazla tarih hazinesi için takipte kalın. Daha fazla tarih hazinesi için takipte kalın. Daha fazla tarih hazinesi için takipte kalın.